Göğün sahibi sana bu varlıkları bağışlamış, her şeyi senin emrine amade kılmış, o kadar mümtaz bir insansın ki sen, eşin bulunmaz. Bu kadar kuvveti Allah Teala sana meccanen de vermiş, parasız olarak da. Yalnız beni bil ve bana kulluk et, kafi sana diyor. İşte sana cennetinde hazır onun karşısında. Binaenaleyh sen cennetin aşıkı değil, cennetleri yaratan Allah'ın aşıkı ol. Sen bunu istersin, Mevla senden bana gel diyor. Sen dünyaya gel diyorsun, Mevla da sana bana gel kulum, bana gel diyor. Allah seni çağırıyor kendisine. Sen onun için beş defa da günde müezzini çıkarıyor yukarıya. Haber ver bu kullara. Bana gelsinler bana. Dünyadaki her şey fani. Ben baki. Her şey fani, ben baki diyor. Sen fanilerle aldanma, beni bırakma, bana sarıl, bana gel. İnsanın buraya gelmesinin maksadı bu Allah'ı bilmek ve ona elinden gelen ikramı, ibadeti, taatı, tazimi, tekrimi yapabilmektir.